Şimdi konuşmasını yapmak üzere Türk Metal Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Sayın Muharrem Aslıyüce'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, MAN'ın değerli yöneticileri, çok değerli konuklar, değerli basın mensupları, değerli işçi kardeşlerim. Bugün sizlere Sayın Genel Başkanım hitap edecekti buradan. Ancak Sayın Başbakanımız bugün Türk İş'i ziyaret ediyor. Aslında on üçte idi bu ziyaret. Sayın Başbakan'ın programının değişmesi sonucu bu toplantıyla çakıştığı için kendisi Türk İş'te. İzninizle ben sizlere Genel Başkanımızın heyetinize göndermiş olduğu mesajı okumak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum Türk Metal Sendikası ve mensupları adına. Sayın Bakanım, değerli konuklar. Man Türkiye için geçtiğimiz darboğaz hala hafızalarımızda. Bu salondakilerin büyük bölümü o sıkıntılı günleri bizzat yaşadı. Çarkların durma noktasına geldiği, belirsizliklerin hakim olduğu o dönemi hepiniz hatırlarsınız. İşte bugünün temelleri o dönemde atılmış idi. Çünkü o dönemde Man Türkiye yönetimi işçi çıkarmak yerine onlara sahip çıkmayı, yeni yaralar açmak yerine yaraları sarmayı tercih etti. Kriz varsa beraber öderiz bedelini dedi. Onlara bu uygar ve hakkaniyetli yaklaşımlarından ötürü teşekkür ediyorum. Sadece o kadar da değil. Başta Genel Müdür Sayın Münir Yavuz olmak üzere Man Türkiye yönetimi umutsuzluğa kapılıp çarkları durdurmak yerine yeniden döndürebilmek için çaba harcadı. Fabrikanın çok değerli yönetim kadrosuna da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir teşekkür borcumuz daha var. Aslında bu sadece benim değil, burada bulunan herkesin borcudur. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyen, bıçak kemiğe dayandığı bile, dayandığı anda bile duruşunu değiştirmeyen, fedakarlıkta sınır tanımayan, bu fabrikaya can veren, hayat katan, o cefakar, fedakar işçi kardeşlerimize, üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Elinize, elinize, emeğinize sağlık diyoruz.
Değerli konuklar, kriz ne kadar derin olursa olsun, eğer birlik ve beraberlik varsa o zaman aşılamayacak zorluk yoktur. İşte burada o vardı. Man Türkiye'de işçisiyle işvereni, mavi yakalısıyla beyaz yakalısı iki ayrı taraf değil de aynı geminin yolcuları olduğunun bilincine varmıştı. Bugün burada bir zafer varsa bu başarı en tepe yöneticisinden en yeni işçisine, genel müdüründen sendika temsilcisine kadar Man Türkiye'ye omuz veren herkesindir. Bu beraberliğin bütün kesimlere örnek olmasını diliyorum. Değerli konuklar, biz Man Türkiye'nin emekçilerine gösterdiği bu tavrı önemsiyoruz. Çünkü dünyanın her yerinde işverenle siyasetçiler kol kola girmiş, birlikte işçi haklarını buduyorlar. Dünyanın her yerinde siyasiler emeğin ucuzlatılması için işverenin önerdiği yöntemlere evet diyor. Emeği ucuzlattıkça ucuzlatıyorlar. Oysa ucuz emek kısa dönemde belki işverenlere çeşitli avantajlar sağlayabilir. Daha fazla kar getirebilir. Ama emin olun ki bu uzun vadede kalitesizlik, verimsizlik, umutsuzluk, mutsuzluk, ekonomik ve sosyal sorun demektir. Kısacası kriz demektir. Değerli katılımcılar, işverenler açısından emeği ucuzlatmanın en kolay yolu ne yazık ki sendikal örgütlenmeye engel olmaktır. Çünkü sendikasız işçi her türlü güvenceden yoksul emekçi demektir. Dayatılan her koşulu kabul etmek durumunda kalan insan demektir. Onlar iş kazası denilen cinayetlerde ölen işçilerdir. Onlar sakat kalan, yaralanan, hasta olan, çalışamaz duruma düşen emekçilerdir. Bütün dünyada iş kazalarının artmasının sebebi budur. Onlar ay sonunu getiremeyen, ilaç parası bulamayan, yarınından emin olamayanlardır. Bir kez olsun çok şükür diyemeyenlerdir. Onların tek düşmanı kar hırsıdır. Kar hırsı sadece atölyelere, fabrikalara, iş yerlerine bulaşan bir hastalık değildir. Bütün toplumu iliklerine kadar çürüten bir beladır. Onunla mücadeleyi sadece bize, işçilere, sendikalara bırakmayın. Çünkü kar hırsı insanlığın ortak düşmanıdır. Gelin hayatın her alanını bu beladan arındıralım. Bu hastalığın kökünü kazıyalım. Gelin bize destek verin, hep birlikte daha güzel, daha mutlu, daha adil yarınlar kuralım.
Sayın Bakanım, değerli katılımcılar. Kalkınma, büyüme, yatırım, hak, hukuk, adalet. Bunlar sosyal miyoplara göre değildir. Çünkü onlar sadece kendi çıkarlarını görür. İnsanı değil, sömüreceği emeği görür. İnsanı görmek için vicdan gerekir, insanlık gerekir. Burası Man Türkiye. Burası uzağı görebilenlerin yeridir. Man Türkiye, dünyaya, Türkiye'ye sağlıklı bakan gözlerin eseridir. Man Türkiye, sendikanın, örgütlü işçinin, eğitimli, kaliteli, disiplinli iş gücünün kıymetini bilenlerin eseridir. Sayın Bakanım, değerli konuklar, dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Türkiye'de en büyük on sanayi kuruluşundan sekizinde Türkmetal var. Sizce bu bir tesadüf olabilir mi? Bu bir rastlantı olabilir mi? Değil, elbette ki değil. Bu Türk Metal'in farkıdır, bu Türkmetal üyesinin farkıdır. Çünkü bizim ne istediğimiz bellidir. Biz Türkmetal olarak niyetimizi dünya aleme ilan ettik. Slogan yaptık, haykırdık. Dedik ki, üretmek, kazanmak, kazandırmak istiyoruz. Bu söz bir ortaklık ifadesidir. Sosyal taraflardan bir yerinin diğerine verdiği değerdir. Biz emekle sermayeyi üretim sürecindeki sosyal ortaklar olarak görüyoruz. Sadece görmekle kalmıyor, bunun gereğini yerine getiriyoruz. Sonuna kadar çalışır, alın teri döker, kaliteli üretir, verimlilik rekorları kırarız. Bunlar bizim sözümüzdür, biz sözümüzü yerine getiririz. Ancak sonra da adalet isteriz. Kazanılandan hakça payımızı isteriz. Ne bir kuruş eksik, ne bir kuruş fazla. Sadece hakkımızı isteriz. Kısacası insanca çalışıp insanca yaşamak isteriz. Tüm istediğimiz budur. İnsan onuruna yakışır bir iş, bir yaşam. Ama ne kadar samimi ve insani olursa olsun bu talebimiz her zaman karşılık bulmaz. Ama bulduğunda bir olur, birlik oluruz. Üretim olur, kalkınma oluruz. Sınırları aşarız, evrensel oluruz. Hep birlikte Man Türkiye oluruz. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, Ankara'nın Bozkır'ında umutlarımızı yeşerten, güzel yarınları inşa edecek bu ekibi, Man Türkiye'yi işvereniyle, işçisiyle, çalışanıyla, yöneticisiyle, ülkemizin dört bir yanındaki yüz seksen bin metal işçisinin dostluk ve dayanışma duygularıyla selamlıyoruz. Sağ olun, var olun.
Sayın Aslıyüce'ye de çok teşekkür ediyoruz.